Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Kadita oynayacağım. Yanımda bir Johnson'ım var. Johnson'la beraber Kadita yapalım dedik. Güzel kombolar çıkıyor, sizler de biliyorsunuzdur ki. Ama şöyle şurada bir dandilikli franga var bak ya. Sal ya şu adamı. Şu ormanlardan ne istiyorsun? Bıktık bıktık.
All these beautiful bodies shattered.
Anam! O da öldü. O da ölsün be. İyi bari. 2'de 2. Fly Reis yetiş Fly Reis. Neyse 2 kilimizi aldık. Aha satış. Satış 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 satış. Ana! <gasps> Gözlerim neler görüyor. Vallahi gözlerim neler görüyor. Ne oldu orada? Yapma ya.
A more beautiful being.
Bir onlar zıplatıyor, bir biz zıplatıyoruz. Olay çok karıştı arkadaşlar. Burası çok karışık Rıza Bey. Rıza abi. Harbiden bu nasıl bir maç oldu ya? Help. Vallahi sinirlerim bozuldu.
No one has the power to control the seas except for me.
Bak gank yiyorum. Gank yiyoruz sağdan soldan, yukarıdan aşağı, önden arkaya donat oldu resmen. Adamlar her yeri donattılar. Vallahi her yeri donattı bu adamlar. Bizim ey cemaat sololar neredesiniz?
Waves are so soothing.
Neyse 4 olmamız lazım seriden gençler. Çok değişik olaylar geldi başımıza.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Gel. Gel reisim gel. Köroğlu.
The ocean waves are so soothing.
Onu o gitti ya. Gitti o ya. Tospik tospik.
<laughs> Are you suffocating? Praise me, and you shall receive my mercy.
4 zaten çok geç olduk. Hadi araba. Sen de artık 4 ol da gidelim ya.
<laughs>
Yetişmeye çalışıyoruz.
A more beautiful being.
Güzel. Shutdown'ı aldım abi. Ben aldım gazı, go. Go. Hop sen öldün. Hop hop bu da öldü. Ben gazı aldım abi. Beni artık tutamazsınız. Go. Gel kardeşim, midi de gidelim itelim.
Stop and listen to my graceful song.
Midi de itelim. Beni daha tutamazlar. Dedikten sonra tak diye ölüyormuşum burada. <laughs> O gazı aldım ama fenaydı o gazı.
Bir şeyim yok ya.
No one has the power to control the seas, except for me.
Dan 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 ho ana. Tek ben. Hop. Sen yat aşağı bakayım be. Güzel.
All that is beautiful by the ocean.
Arkadan Ghost nasıl geliyor yılanlaya yılanlaya. Ben seni görmüyor muyum yılan? Sinsi sen şeytan. Kaçtı o, kaçtı. Yok ya, araba keşke şey yapmasaydı. Keşke gitmeseydi öyle bir şey. Vallahi. Ne yapacağız? Yukarı doğru gidiyorlar.
Praise me for the wrath of the sea! Stop and listen.
O da öldü. Ben size dediydim. Hop. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Ben dediydim o baskıyı yapmayacaktınız. Siz hayırdır oğlum. <laughs> Dur bakayım neredeyiz? <clears throat> Altının canı az. Benim ultim şey az. Süresi.
The ocean waves are so soothing.
Bekle. Burada bekle. Bekle. Go. Hop. Legendary. Ben dediydim.
No one has the power to control the sea,
Öyle iki levelde gelip tokat atmanın anlamı olayı bu yani.
for me.
Buralarda bizi darlarken <laughs> racon abi hop. Sakin ol abi, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Teyze gidelim diyeceğim ama. <gasps> O güzel. Go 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 go. Bir de almamız gereken canlar var. Heyecanlandım. Hop. Ana play. <laughs> Play'in başına da gelmeyen kalmadı çocuğun.
Hop. Var mı arttıran? Var mı arttıran arkadaşlar? Yalnız Beatrix aşağı yarıyor. Ben öyle bir şeyler görüyorum şu an. Kanki teşkolar. Kanki toşkolar beni bekle. Geliyorum. Geldim. Umidi vermeyelim Köroğlu.
The ocean waves are so soothing.
Ay çok tehlikeli yerlerden geçiyoruz ha. Kör olayım başkasına bakarsam. Kör olasın beni başkasına alırsın arabaya.
Feel the wrath.
Güzel. Kaç kaç kaç. Boş ver boş ver. O düdüğü boş ver.
No one has the power to control the seas, except for me. Stop and listen to my graceful song.
Güzel. Geliyorum.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Da gelmiyorum dur. Geliyorum geliyorum. Bizimkiler fight'a devam edecekler sandım da.
Is there a more beautiful thing than me?
Bu. Şimdi. Johnson da Johnson ha bu arada. Hop. Reis öldü. Güzel. Johnson da çarpıyor. Fena çarpıyor. Ay ölüyorum an. Aa vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldük ya. Aga be. Leomord Reis. Ben ettim sen etme. <laughs>
All these beautiful bodies shattered by the ocean waves. No one has the power to control the sea, except for me.
Öldü. <laughs> Akiko. Oo. Franco Reis de varmış orada. Sos Real mi acaba? Güzel. Gel bakayım kanka. Bir de Lord. Bir de Lord. Lord'u aldım mı tamamızdır.
Stop and listen to my beautiful.
<laughs> Johnson Reis beni almadın. Beni almadın. Beni almadın. Beni almadın.
Your team destroyed a turret.
Şimdi. Vallahi var ya, harbiden ormanımı bastıktan sonra adamlara bela oldum resmen. 7 bela kadita. <laughs> Vallahi 7 bela kadita gibi. Al beni bakayım. Adaleti de koyunca buraya bir ufaktan yargımation. Bu manyağımız var orada. Pentamız var. Hop. Hop. Bu da öldü. Güzel. Burayı açalım bari. Güzel.
Destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Johnson.
Praise me, and you shall receive my.
Johnson. Al beni bro. Ultim yok ama ben sana söyleyeyim. İyi yani ben ne word'tü. <laughs> Hadi yine iyisin, bir canla çıktın ha. Allah bizimkiler orada ölüyor. Öldü. Birazcık ölüme terk etmiş gibi oldum ama skillimi beklemem lazımdı. Buraya atayım da gelmesinler peşine diyeceğim.
<laughs> Are you suffocating?
Oy ne güzel tuttu orada.
The ocean waves are so soothing.
Hop öldü. Öldü. Nice nice nice. Mik. Bakayım. Ay biz bir çıkalım mı oradan? Ben bir çıkıyorum reis. Vallahi ben bir çıktım.
Is there a more beautiful thing than me?
Bana da bitti zaten. Johnson Reis. Johnson Reis base'e base'e come come come. Oradan mı geleceksin? Gel bakalım. Canın az ama hadi bakalım hayırlısı. Oy tek yedik.
Waves are so soothing.
Hadi go. Hiç bilmiyorum ya. Yetişemeyeceğiz. Evet.
No one has the power to control the
Yetişemeyeceğiz ya. Kötü oldu valla.
except for me.
Ulti atamadan ölüyor olmam kötü oldu. Hiç. Geri çekil geri.
Bence bir tık geri çıksak. Aa ya harbiden. Ah be. Vallahi var ya, geri geri olması gerekiyordu. Güzel.
Has been slain.
Güzel. Birazcık split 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 abi. Biraz split atmamız gerekiyor. Çünkü ufaktan satış oyunları başladı. Ufak bir anlaşmazlık var. İyi güldük, eğlendik, yeter, oyunu winleyelim. <laughs>
Are you
Aa, o adamı nasıl görmedik ya? Güzel. Minyon yok kulede. Çıkabilirsin aslında be. Güzel. Gider ayak beni çekiyor yine bak ya. Düdük makarnası. Hop. Yok kaçtı. Dodge mekanik abişim. Güzel güzel. Alalım şuraya da bitsin.
Listen to my graceful
Hayır, ölmek istemiyorum. Sen de yat aşağı. <laughs> Komik bir maç. <laughs> Hadi kuleye vurun artık, bitsin. <laughs> Güzel bir maçtı ya. Çok eğlendim. Kaç hasar vurdum acaba? Çok merak ettim şu an. Bakayım. MVP reis. <laughs> Güzel. Nice nice nice. Eğlendim. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler de izlediyseniz, beğendiyseniz birer yorum atıp birer abone olabilirsiniz. Likelayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.